Merhaba sevgili çocuklar. İkinci sınıf matematik derslerine bu hafta ilk konumuz olan onluk ve birliklerle başlıyoruz. Bu dersimizde iki basamaklı sayıları onluk ve birliklerine ayırmayı öğreneceğiz. Öncelikle geçen yıl öğrendiklerimizi kısaca tekrar edelim. Rakam neydi hatırlayalım. Sayıları yazmak için kullandığımız işaretlere rakam denir. Neydi bu rakamlar? Birlikte tekrar edelim. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdu. Çocuklar, rakamları yan yana getirerek sayıları oluştururuz. Bundan sonra öğreneceğimiz iki basamaklı, üç basamaklı, dört basamaklı sayıları rakamları yan yana getirerek oluşturacağız. Peki devam edelim. Rakamlar aynı zamanda bir basamaklı doğal sayılardır. Evet çocuklar, rakamlar aynı zamanda bir basamaklı doğal sayılardır. Bakın hepsi bir basamaktan oluşuyor. Bir basamaklı en küçük doğal sayı sıfırdır. Burada da gördüğünüz gibi bir basamaklı en küçük doğal sayı sıfırdır. Bir basamaklı en büyük doğal sayı ise dokuzdur. dokuzdan bir sonraki rakam neydi? on. on kaç basamaklı çocuklar? on iki basamaklı. Bizden ne istiyor? Bir basamaklı en büyük doğal sayı, bir basamaklı en büyük doğal sayımız dokuzdur. İki rakam kullanılarak yazılan sayılara iki basamaklı doğal sayılar diyoruz çocuklar. Ee, örneğin bir rakamıyla sıfır rakamını yan yana getirerek hangi sayıyı oluşturduk? on sayısını. Bir rakamıyla bir rakamı yan yana gelince on bir sayısı, bir ve iki yan yana gelince on iki, on üç, on dört, on beş şeklinde sıralanıyor. En son doksan dokuz sayısı dokuz ve dokuz rakamının yan yana gelmesiyle oluşuyor çocuklar. doksan dokuz sayısından sonra gelen sayımız kaçtı? yüz, yüz üç basamaklı bir sayı. bir, iki, üç. Biz bu sene üç basamaklı sayılarla değil de iki basamaklı sayılarla çalışacağız. üçüncü sınıfa geçtiğinizde üç basamaklı sayılarla çalışacaksınız çocuklar. Bizler iki basamaktan oluşan iki basamaklı doğal sayılarla çalışacağız. İki basamaklı, iki basamaklı en küçük doğal sayı. En küçük doğal sayımız on çocuklar. Bundan bir önceki sayı dokuzdu. dokuz kaç basamaklı?
Bir basamaklı olduğu için ve bizden iki basamaklı en küçük doğal sayı istediği için on diyoruz. İki basamaklı en büyük doğal sayı da doksan dokuzdur. Ondan bir sonraki sayı yüz. yüz de üç basamaklı bir sayıydı. Evet. Şimdi hatırlatmaları yaptıktan sonra ONLUK birlik kavramına geçebiliriz birlikte. on tane nesne bir tane onluk eder çocuklar. on tane nesne bir tane onluk eder. Ondan az olan nesneler ise birlik sayısını verir. Birlik sayısını verir. Şimdi çocuklar on tane nesne veya on tane birlik bir araya geldiğinde buna bir onluk diyoruz. Ne demek istediğimi buradaki etkinlikte daha iyi anlayacaksınız. Kalemlerimiz var. Kalemlerimizi önce sayalım, kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane kalemimiz var. on beşi buraya yazıyorum. Biz ne demiştik? on tane nesne bir onluk eder demiştik. Burada şu anda on beş tane birlik var çocuklar. Bunlardan on tanesini bir araya getiriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tanesini bir araya getiriyorum. Bu on tanesinin adı artık on tane birlik değil, bir onluk. Bir onluk. Geriye kalanların sayısı ondan azsa bunlara da birlik diyoruz. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş tane olduğu için buna da beş birlik diyoruz geriye kalanlara. O zaman on beş sayısı için ne deriz çocuklar? Bir onluk ve beş birlikten oluşuyor deriz. Yine aşağıdaki fırçaların sayısına bir bakalım önce. Hepsini sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz taneler. on sekiz tane fırçamız varmış. Biz ne dedik? Bunlardan on tanesini bir araya getirdiğimizde bir onluk ediyor dedik. on tanesini bir araya getirelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tanesini bir araya getiriyorum.
Bunun adı artık bir onluk oldu. Geriye kalanlara bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane kaldı. Burası da sekiz birlik. Ondan az olduğu için birlik olarak yazıyoruz çocuklar. Peki on sekiz sayısında kaç onluk var? Bir onluk. Kaç birlik var? sekiz birlik var deriz çocuklar. Şimdi de hazırladığım materyaller üzerinde konuyu daha iyi kavramaya çalışalım. Daha sonra örnek soru çözümleri yapalım. Çocuklar, onluk birlik kavramını hazırladığım materyal üzerinde daha iyi kavramaya çalışalım. Önce birlik bölmesine pipetlerimizi teker teker koyalım. Bir birlik, iki birlik, üç birlik, dört birlik, beş birlik, altı birlik, yedi birlik, sekiz birlik, dokuz birlik. Onuncu birliği buraya koyduğumda artık bunlar bir birlik değil, bir onluğu oluşturuyordu çocuklar. Biz ne demiştik? on tane birlik bir onluk eder demiştik. Burada da on tane pipetimiz bir araya geldi ve bir onluk oluşturdu. Bunu artık onluk bölmesine koyabilirim. Peki pipetlerimizle sayılar oluşturalım şimdi. Burada bir onluk vardı. Yanına iki tane birlik koyayım ve sayımızı oluşturalım. Burada ne vardı çocuklar? on, on bir, on iki. Hemen yazalım sayımızı da. on iki sayısında bir onluk, iki tane de birlik var. Yeni bir sayı daha oluşturalım. Buraya üç tane onluk koyayım çocuklar. bir, iki, üç onluk. Birliklere de altı tane birlik koyayım. iki tane elimde var. iki, üç, dört, beş ve altı birlik. Peki üç onluk altı birlikten oluşan sayı kaç ediyor? Birlikte bakalım. on, yirmi, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Sayımız otuz altı etti. O zaman şöyle diyebiliriz. otuz altı sayısında üç onluk, altı tane de birlik var deriz. Bir sayı daha oluşturuyorum.
Çocuklar onluklarımızı koyalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli. Kaç tane onluk koydum? beş tane onluk koydum. Birlik kısmına hiçbir şey koymuyorum. O zaman sayımız ne oluyor çocuklar? beş onluk, sıfır birlikten oluşan sayımız elli ediyor. Şimdi de sayıları bize versin. Biz de onluk ve birliklerini bulalım. Sayımız yetmiş üç olsun. yetmiş üç sayısında kaç onluk var çocuklar? yedi tane onluk var. O zaman buraya yedi tane onluk koyuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi onluk. Peki kaç birlik var? üç tane de birlik var. üç tane de birlik koyuyorum. yetmiş üç sayısı yedi onluk ve üç birlikten oluşuyor. Bir sayı daha yapalım sizinle birlikte. kırk dört sayısını yapalım. kırk dört sayısında kaç onluk var çocuklar? dört onluk. O zaman dört tane onluğumu koyuyorum. bir, iki, üç, dört. Kaç birlik var? dört tane de birliğim var. Elimde üç pipet var. Bir tane daha koydum. dört birlik. O zaman ne deriz çocuklar? kırk dört sayısından dört onluk ve dört birlik vardır deriz. Evet, bir diğer materyalimize de geçecek olursak eğer, bir diğer materyalimize abaküs materyali çocuklar. Hemen hızlıca onu da sizlere göstermek istiyorum. Burada bir abaküsümüz var ve onluklar ve birliklerimiz var. Hemen bir sayı oluşturalım. altmış dört sayısı olsun. altmış dört sayısını oluşturmak için onluk hanesine kaç tane boncuk dizmeliyim? Evet, onluk hanesine altı tane boncuk dizmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane birlik koymam gerekiyor çocuklar? altmış dört sayısında dört tane birlik var. altmış dört sayısında altı onluk, dört birlik var deriz. Sevgili çocuklar, bir de abaküse boncukları koyup bizden sayıyı bulmamız istenebilir. E, o zaman da bakacağız. Yine kaç onluğumuz var? bir, iki. Hemen iki onluğumuzu koyacağız. Kaç birliğimiz var? Boncuklarımızı sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz boncuğumuz olduğu için birlik bölmesine de sekizi koyacağız ve sayımız yirmi sekiz etmiş olacak. Sevgili çocuklar, şimdi de onluklar ve birliklerle ilgili çıkabilecek soru örneklerine bakalım birlikte. Taban blokları ile modellenen sayıları örnekteki gibi bulup tabloda gösterelim. Şimdi e, bu etkinliğe geçmeden önce sizlere onluk taban bloklarını tanıtmak istiyorum çocuklar. Bu bir onluk blok. Burada gördüğünüz blok şeklinde. Ee, biz ne demiştik? on tane birlik bir araya geldiğinde bir onluk yapıyor demiştik çocuklar. Bunlar da bizim birliklerimiz. Bunlardan on tanesi bir araya geldiğinde bir onluk yapıyor. on birlik bir araya geldiğinde bir tane onluğu oluşturuyor. Buna o yüzden onluk bloklar diyoruz. Şimdi buna göre birlikte bakalım. Ee, burada kaç tane onluk blok görüyoruz? Sayalım. bir, iki, üç, dört tane onluk bloğumuz var. Kaç tane birliklerimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane de birliğimiz var. Peki dört onluğumuzun değeri kaç? Onar onar sayıp bulacağız onu da. on, yirmi, otuz, kırk, sekiz birliğimiz sekiz tane bir, bir, bir şeklinde gittiği için yine sekiz tane. kırk sekiz. Sayımız ne oldu çocuklar? kırk sekiz oldu. Yazılışı da kırk sekiz şeklinde. İkinci örneğimize bakalım. Öncelikle kaç onluktan oluştuğuna bakalım çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş onluk. Yazıyorum buraya. beş onluk. Kaç birlik var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane birliğimiz var. Peki beş onluğumuzun değeri ne? Onu da onar onar sayıp bulacağız. on, yirmi, otuz, kırk, elli. yedi birliğimiz yedi ediyor. Sayımız kaç etti? elli yedi. Yazalım. elli yedi. Diğer örneğimizdeki onluklara bakalım. Kaç onluğumuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı onluk. bir, iki, üç birlik. altı onluğumuzun değeri neydi? Onar onar sayıp buluyorduk. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. üç birliğimiz yine üç ediyordu. Sayımız kaç ediyor? altmış üç daha altmış üç, altmış üç. Peki dördüncü örneğimize bakıyoruz. Kaç onluk var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi onluk. Peki birliğimiz var mı? Hiç birliğimiz yok. O zaman buraya sıfır birlik yazıyorum. yedi onluğumun değerini onar onar sayarak buluyordum. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. yedi tane on, yetmiş yapıyor. Birliğim yoktu. Sıfır da yazabilirim. Sayım o zaman yetmiş. Yazıyla da yazıyorum. yetmiş şeklinde. Yine kaç onluğumuz var? Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş onluğumuz var. Kaç birliğimiz var? Yine sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane birliğimiz var. beş onluğumuzu onar onar sayıyorduk. on, yirmi, otuz, kırk, elli. dokuz birliğimiz dokuz. Sayımız ne yaptı? elli dokuz. Yazıyla yazıyorum. elli dokuz. Hemen onluklarımı sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı onluk. Kaç birlik var hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı birlik. altı onluğum altmış ediyor çocuklar. altı birliğimin değeri yine altı. Sayım altmış altı. Evet, hemen bir diğer soru tipine geçelim birlikte. Onluk ve birlikleri verilen sayıları örnekteki gibi yazınız diyor. Bize onluklarını ve birliklerini vermiş, bizden sayı oluşturmamızı istiyor. beş onluk dört birlikten oluşan sayı. Hemen bakalım. bir, iki, üç, dört, ve beş onluk, dört tane de birlik koyuyorum. iki ve dört. beş onluk, dört birlik. Ne yapıyorduk? Onar onar sayıyorduk. on, yirmi, otuz, kırk, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört. Sayımız elli dört. Hemen diğer örneği de yapalım yine onluk bloklarımızla. yedi onluk altı birlikten oluşan diyor. Burada beş onluğum vardı. altı, yedi onluk, iki, dört, altı tane de birliğim oldu çocuklar. Sayımız kaç oldu? Hemen sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı. yedi onluk altı birlikten oluşan sayımız yetmiş altı sayısıdır. <clears throat> Peki sekiz onluk sıfır birlik. sekiz onluk sıfır birlik. sekiz onluğumuz kaç ediyordu? Hemen onar onar sayalım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Birliğimiz olmadığı için, hiç birlik olmadığı için sayımızı seksen olarak yazıyoruz. Peki şimdi bakın buraya dikkat edin çocuklar. Bununla ilgili çok şaşırtmacalı sorular olabiliyor. Bir birlik dört onluktan oluşan sayıyı soruyor. Biz ne biliyorduk çocuklar? Bu tarafta onlukların olduğunu, bu tarafta birliklerin olduğunu biliyorduk. O zaman onluk dediği yere dört yazıyoruz. Birlik dediği yere bir yazıyoruz. Sayımız kırk bir. Burada biri başta görüp hemen buraya bir yazsaydık on dört derdik ve yanlış bir cevap vermiş olurduk. O yüzden mutlaka yanlarındaki yazan onluk mu birlik mi kısmına mutlaka dikkat edin çocuklar. Yine bakalım dokuz onluk üç birlik diyor. Hemen dokuz onluğu yerine yerleştiriyorum. üç birliği de birlikler bölgesine yerleştiriyorum ve sayım doksan üç oluyor. Bir de tam tersi şeklinde olabilir çocuklar. Bize sayıyı verir, sayıyı onluklarına ve birliklerine ayırmamızı ister. Biz bu tarafın onluk, bu tarafın birlik olduğunu öğrendik. Burada onluklar, burada birlikler var. kırk beş sayısında dört onluk ve beş birlik vardır. Yine burada da onluk olan yerde iki var. O zaman iki onluk, birlik yok, yani sıfır birlik. Yine elli sekiz sayısına bakalım. Bu kısmımız bizim onluk kısmımızdı. Bu kısmımız birlik kısmımızdı. beş onluk, sekiz birlik. Peki dokuz sayısı kaç basamaklı bir sayı çocuklar? Evet, bir basamaklı bir sayı. dokuz sayısında onluk yoktur. O yüzden sadece dokuz tane birlikten oluşur. yetmiş altı sayısına bakıyoruz birlikte. yetmiş altı sayısı da yedi onluk altı birlikten oluşuyor çocuklar. Evet çocuklar, bir diğer çıkabilecek e, soru tipimiz de abaküs. Abaküs üzerinde sayıları göstereceğiz. Öncelikle yanda verilen sayıları abaküste gösterelim diyor. yirmi altı sayısını ya, ya, yirmi altı sayısını abaküste gösterirken onluk kısmına bakıyoruz. Kaç onluk var? iki onluk. O zaman iki boncuk çiziyoruz. Kaç birlik var? altı birlik var. O zaman buraya altı boncuk çizerek yirmi altı sayısını oluşturuyoruz. Şimdi otuz dört sayısını biz oluşturalım. otuz dört sayısında kaç onluk var? üç onluk. Hemen üç tane onluk çizdim. Kaç birlik var? dört birlik. dört tane birliği de çizdim. Sayım kaç oldu? otuz dört. Yine seksen bir sayısına bakalım. Burası onluklar kısmıydı. Kaç onluk var? sekiz, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane boncuk çizdim. Kaç birlik var? Bir tane olduğu için bir boncuk çizmem yeterli. elli beş sayısını abaküste gösteriyorum yine. Kaç onluğu var elli beş sayısının? beş onluğu var. üç, dört, beş onluğu var. Kaç birliği var çocuklar? Yine beş tane birliği olduğu için de beş tane boncuk çiziyorum. Yine abaküste verilen sayıları yazalım diyebilir bize. Yani abaküste boncuklarla sayıyı oluşturur ve sayıyı bizden ister. Birinci örneğe bakalım. Burada onluk kısmında bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boncuk olduğu için onluk hanesine altı yazıyorum. Birlik hanesine ise iki yazıyoruz. Sayımız altmış iki. Şimdi biz bulalım e, yeni sayımızı. Kaç onluk var? Daha doğrusu onluk kısmında kaç boncuk var? üç boncuk olduğuna göre onluğa üç yazıyorum. Birlikte bir, iki, üç, dört, beş boncuk olduğuna göre birliklere de beş yazıyorum ve sayım otuz beş oluyor.
Yine bu abaküsümüzde de onlukta dört tane boncuk var. Birlikte hiç boncuk yok çocuklar. Hiçbir boncuk olmadığı zaman ne yazıyorduk buraya? sıfır yazıyorduk. Sayımız kırk oldu. Yine diğer abaküsümüzde bir onluk, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane birlikten oluşuyor. Sayımız on yedi oluyor. Sevgili çocuklar, sıra sizde bölümümüzde sizlerden aile bireylerinizin yaşlarını sorup öğrenmenizi ve bu sayıları onluk ve birliklerine ayırmanızı istedim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.